Ay, ay, çok yoruldum. Kızım bana hemen bir su getiriver.
Tamam.
Ay, ay.
Aman Makbule Hanımcığım, ay yormayın ayol kendinizi bu kadar.
Size göre hava hoş tabii. Şıp denildiğinde istediğiniz oluveriyor. Her şey sihirle o kadar kolay ki.
Aa, öyle demeyin Makbule Hanımcığım. Öyle zor günler geçiriyorum ki inanamazsınız. Yani bazen şeytan diyor ki konseyi falan hiç dinleme, iç iksiri yerleş dünyaya.
Yani siz de içip insan olabilir misiniz?
Ay tabii ayol, ben periler perisi Yüce Kulina'yım. Her istediğimi yaparım.
Eh peki.
Hı hı.
Şu karşıda bir daire var. Tutuverir size orayı.
Bu saatten sonra ne işim var benim dünyada? Yaşlanmak da cabası. Hem dünya ile ilgili hiç iyi anılarım yok.
Ya öyle mi? Bana hiç anlatmamıştın Kulina.
Sırası gelince anlatırım yavrucuğum. Ah sohbet güzel ama yukarıyı da boş bırakmaya gelmez. Şoker arkamdan feci halde kuyumu kazıyor. Ben kaçtım güzeller.
Konsey üyelerini kendi yanına çekmeyi çok iyi başardın Şoker. Tebrik ederim.
Dur sen daha. Kulina'nın buradaki baş periliğine son verilinceye kadar uğraşacağım.
Neden Kulina'nın görevden alınmasını bu kadar çok istiyorsun Şoker?
Çünkü dünyada yapacağım tüm oyunları bozuyor.
Haklısın.
Nana'nın insan olmasını engellemeyi bırak, daha ağız tadıyla Nana'ya bir kötülük bile yapamadım.
Doğru söylüyorsun Şoker.
Kulina artık burada başperi olmazsa bana karışamaz. Ben de dünyada istediğim gibi at koştururum. Hah.
At yarışı mı oynayacaksın?
Salak.
Ha?
Öyle değil. İstediğimi yapabilirim yani.
Ha. İnanamıyorum senin zekana Şoker. Demek oyuncakların ayaklanmasını sağlayacaksın.
Hah. Bunu beraber başaracağız dostum.
İyi de nasıl başaracağız söyler misin?
Şimdi oyuncaklar arasında sürekli dolaşarak onları Kulina'ya karşı kışkırtmanı istiyorum.
İyi de ne diyeceğim söyler misin?
Bak şimdi. Beni iyi seyret. Arkadaşlar, bu yönetimden memnun muyuz?
Hayır!
Varsa yoksa dünyadaki sorunlar. Bizimle ilgilenen var mı?
Hayır!
Ne yeni bir eğlence merkezi, ne de bir lunapark. Eskileri de çok kötü durumda. Peki biz nerede eğleneceğiz?
Haklısın!
İşte bunun gibi şeylerle oyuncakların aklını karıştıracaksın. Çok kolay.
Evet!
Aman tamam tamam saçmalama. Oyun bitti. Hadi git bakalım. Git de çalışmaya başla.
Tamam, gidiyorum.
Ee Şoker, bakıyorum hiç boş durmuyorsun.
Ne yaparsın? Çalışkanlık başa bela.
Konsey üyelerini bir an için etkilemiş olabilirsin. Ama oyuncakların senin pis oyunlarına uyup ayaklanmalarına asla izin vermeyeceğim Şoker.
Asla izin vermeyeceğim Şoker.
Göreceğiz bakalım. Hem burada hem dünyada senin kabusun olacağım Kulina. Şimdi izninle.
Bana bak Şoker, gücümle buradayım ve karşındayım. Oyuncaklar ülkesi için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Ona göre ayağını denk al. Ay of be, zorla diktatör yapacaklar beni ya. Aa.